Osmangazi Belediyespor'un genel kurulunda Fatih Karayılan oy birliğiyle ikinci kez başkan oldu. Sky Park tesislerinde yapılan toplantıya eski ve yeni yöneticiler katıldı. Faaliyet raporları onaylandı. Açık oylamada tek listeyle yönetim belirlendi.
Bununla ilgili seçimin açık oylama yapılmasını ve yönetim, denetim kurulu, asil ve yedek üyelerinin seçimini oyluyorum.
Fatih Karayılan başkan olarak güven tazelerken yeni yönetim kurulu ve denetim kurulu da belirlendi.
İkinci dönem Belediyespor Başkanlığı'na uygun görüldüm. Tek adaylı bir seçim oldu. Bütün delegelerin oyunu alarak oy birliğiyle üç sene daha Osmangazi Belediyespor'un başkanı olarak görevlendirildim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki hedefimiz Osmangazi'de sporu sevdirmek, çocuklarımıza spor yaptırmak, sağlıklı nesiller yetiştirmek. İnşallah bu görevlerimizde başarılı oluruz. iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlarına sporcu göndermeyi hedefliyoruz. Teşekkür ederim.